Bu eğlenceli emoji oyunu yirmi sorudan oluşacak. Hadi başlayalım. Bu hangi mevsim? Cevap, sonbahar. Bu hangi hayvan? Cevap, deniz atı. Bu hangi ilimiz? Cevap, Çanakkale. Bu hangi kış içeceği? Cevap, sıcak çikolata. Farklı olanı bul. Cevap, harikasın. Bu hangi hayvan? Cevap, deve kuşu. Bu hangi hava durumu? Cevap, gök gürültüsü. Bu hangi meslek? Cevap, itfaiyeci. Bu hangi şehir? Cevap, Paris. Dikkatli bak, farklıyı bul. Cevap, mükemmel. Bu hangi böcek? Cevap, uğur böceği. Bu hangi hayvan? Cevap, köpek balığı. Bu hangi masal? Cevap, Küçük Deniz Kızı. Bu hangi eşya? Cevap, güneş gözlüğü. Farklıyı yakala. Cevap, çok hızlısın. Bu hangi bitki?
Cevap, kuşburnu. Bu hangi ev eşyası? Cevap, buzdolabı. Bu hangi meslek? Cevap, müzisyen. Bu hangi çiçek? Cevap, ayçiçeği. Final. Farklı olan nerede? Cevap, efsanesin. Harika bir oyunun sonuna geldik. Kaç puan aldığını yorumlarda belirtmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.